Bu red pill dediğimiz kırmızı ilaç, sihirli büyülü yeni dünyalar. Yani eğlencenin merkezde olduğu, merakın ve hayal gücünün merkezde olduğu yeni dünyalar ve bu dünyaların tasarlanması. Fun Incorporated diye bir kitap var. yirmi birinci yüzyılın en ciddi işi neden oyun sektörü? Bunu anlat. Tom Chatfield'ın bir kitabı. Fun Incorporated, yani Eğlence Anonim Şirketi adı kitabı. Geleceğin sektörü artık hakikaten bilgisayar oyunları diyebiliriz yani resmi olarak. iki bin on sekiz yılında bilgisayar oyunları endüstrisinin yüz otuz beş milyar dolar değeri vardı. Bu herhalde şu anda çok daha artmıştır. iki bin yirmi birde yüz seksen milyar dolara erişeceği bekleniyordu. Bence şu anda erişmiştir bu. yüz seksen milyar dolar yaklaşık vardır diye tahmin ediyorum. Küresel e, eğlence, e, eğlence değil sadece küresel e, bilgisayar oyunu sektörü bu. Ama şöyle bir şey var. Bilgisayar oyunu sektörü tek başına sinema endüstrisinin iki katına ulaştı. Dünya sinema endüstrisinin büyüklüğünü iki ile çarp, bilgisayar oyunları bu kadar değerli ve giderek artacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla geleceği görmek istiyorsanız siz kesinlikle bilgisayar oyunları, oyun tasarımı. Mesela geleceğin derslerinden biri bence okullarımızda hepsinde böyle bilgisayar oyunlarının özel dersi olması lazım. Bilgisayar oyunları tasarımı dersi mesela olsa. Oyun tasarımı. Sadece bilgisayar da değil. Oyun tasarımı nasıl, oyun nasıl kurarsınız? Oyun dersleri olması gerekiyor. Hani beyni eğlendirme derslerinin olması gerekiyor. Beyni nasıl eğlendir? Sürpriz mesela. Nasıl hikaye oluştu? Ee, Joseph Campbell'ın bir kitabı var. Bu arada ben onu biraz okumaya başladım. Hero with a Thousand Faces. Tavsiye ederim. Daha okumadım ama okumak istiyorum. Bin yüzü olan kahraman. Türkçesini bilmiyorum. Zannediyorum böyle bir şey olabilir. Joseph Campbell'ın kitabı bu. Bu mitolojilerde kahramanımız mesela ne oluyor? Bütün filmleri düşünelim. Bütün senaryoları, hepsinin ortak öğesine. Pixar'ın animasyonlarını falan düşünecek olursak ya da işte Hollywood'un filmlerini düşünelim, dizi sektörünü düşünelim. Bir kahraman var. Bu kahraman olağan hayatını yaşaya duruyor. Sonra aniden bir şey oluyor. Dengeler alt üst oluyor bir şekilde. Bir kaos oluşuyor ve bir problem ortaya çıkıyor. Bu problem dolayısıyla da bu kahramanın kapısına geliyorlar bir şekilde. Bu problemi çöz diye. Kahraman da her seferinde hayır der. İlla yani. Evet demez, hemen atlamaz yani. Çünkü rahatı bozulacak yani. Kimse istemez rahatın bozulmasını. Olağan akıştan çıkmayı kimse istemez. Herkesin bir hayatı var. Ama o şeyi bir tattığın anda o kırmızı pill, Elon Musk diyor ya geçenlerde bir şey tweet attı. Kırmızı hapı içtiniz mi için falan gibilerden. O kırmızı hap aslında şeyi temsil ediyor. Bu hayal dünyasını temsil ediyor. Realite e, ya da hani geleneği Geleneksel böyle dünyadaki sıkıcı realite bir tarafta, bürokrasi vesaire, sıkıcılıkta, okul sistemi falan, bu da, bunu da içine dahil edebiliriz. Yani okul sistemi, bunlar bir tarafta. Bu red pill dediğimiz kırmızı ilaç, sihirli, büyülü yeni dünyalar. Yani eğlencenin merkezde olduğu, merakın ve hayal gücünün merkezde olduğu yeni dünyalar ve bu dünyaların tasarlanması. Bence bunu kastetti biraz. Şimdi Joseph Campbell'ın eğrisine dönecek olursak kahramana bir davet geliyor. Bu gel, seni bir macera bekliyor. Bir problem ortaya çıktı, bunu sen çözebilirsin. Ve eninde sonunda e, bu kahraman kabul ediyor bu daveti. Davete icabet ediyor. Ve olağan hayatını bırakıp olağanüstü Alice'in Harikalar Diyarı gibi başka bir dünyaya giriyor. Burada da fedakarlıkla başlıyor. Kendi işte sıcak yatağını, ailesini, dostlarını falan bırakıyor, memleketini neyse. Göç ediyor ya da işte bambaşka bir dünyaya seyahate çıkıyor. Harekette bereket oluyor. Böyle ve onun içerisinde bambaşka bir maceraya dalıyor. Macera ve yolculuk filmin konusu oluyor. Orada bir sürü aşaması oluyor bu yolculuk. Ve öyle bir zaman geliyor ki bir noktada böyle her şeyin umutsuzluğa kapıldığı yerler oluyor. Bütün düğümler üst üste geçiyor. Senaryoda ne kadar düğüm varsa hepsi böyle büyüyerek devam ediyor. Öyle bir yer oluyor ki tamamen kaotik hale geliyor bir noktada senaryo. Hatta şöyle diyorsun, buradan acaba bir çıkış yok artık. Tam böyle ümitsizlik, gecenin en karanlık noktası falan, dibe batış ya da işte okyanusu, okyanusta büyük bir balinanın karnında, hani peygamber kıssalarında da vardır ya, yani böyle hiç çözülemeyecek kadar böyle hani kötü şekilde aslında böyle düğümlerin ortasında buluyor kahramanımız kendisini. Aslında baktığımızda girişimcilik hikayelerinin pek çoğu da böyle. Yani günümüzün en böyle e, başarılı olmuş bütün girişimcilerine bakalım. Hepsi böyle o rahatı terk etmişler. Defalarca risk almışlar. Ve o riskler böyle defalarca e, iflasın eşiğine gelmişler o risklerle. Yani her şeyi kaybetme noktasına bir kere değil defalarca geliyorlar. Yani bu Jeff Bezos'lar, Mark Zuckerberg'ler, Bill Gates'ler bulundukları noktaya gelene kadar defalarca cendereden geçiyor. Ve her seferinde bir şekilde hem şanslı hem de güçlü olarak yeniden kendilerini diriltiyorlar. Phoenix derler ya, Phoenix efsanesinde işte kendi küllerinden anka kuşu gibi yeniden doğuyor. İşte bütün bu mitler, semboller, hikayeler gerçekten anlaması önemli şeyler. Bu Joseph Campbell de işte bu kahramanın döngüsünü ortaya çıkarmış. Hangi aşamaları var? Nereden kahramanlığımız nerelerden geçiyor? Ee, ve nasıl bir yolculuğa çıkıyor? Ee, eğlence madem bu kadar önemliyse hayatımız da bir daha fazla maceraya dönmeli.
Yani mesela ölüm döşeğindeki insanları falan mülakat yapıyorlar. Hiçbirisi demiyor ki keşke işte daha az macera yaşasaydım. Böyle diyen bir sesi yok yani. Herkes diyor ki keşke ailemle daha çok zaman geçirseydim. Keşke daha sıra dışı işler yapsaydım. Keşke daha fazla risk alsaydım. Keşke işte kendi şirketimi kursaydım. Keşke, keşke, keşke. O keşkelerin hepsi bir şekilde e, hayatı daha dolu dolu yaşamayı gerektiren şeyler oluyor. Ve risk almayı gerektiren şeyler oluyor. Şöyle bir şey yok yani. Hani o ideal hayat dediğimiz şey dertsiz hayat değil yani. Dert hayatın içinde. Yani insan hangi konumda olursa olsun ve nerede olursa olsun dertleri, problemleri devam ediyor. Hayat varsa dert var. Hayat varsa problem var. Bu problemlerden kaçmak yerine biz bu problemlerden nasıl bir öğrenme yolculuğu ve macerası çıkartacağımızı düşünmemiz. Bu egzersizde de hayatımızda daha fazla maceraya nasıl yer açabiliriz? Ve burada söylediğim ilk tespit şu: kendimizi hepimiz çok ciddiye alıyoruz. Fazla ciddiye alıyoruz. Yani kendimizi bu kadar ciddiye almamamız gerekiyor. Biz sürekli insanlar ne düşünür? İnsanlar acaba ne der? El alem ne der? Hısım akraba ne der? Konu komşu ne der? Tüm bunları o, o kadar fazla gereksiz yere kafaya takıyoruz ki hayatımızı yaşayamıyoruz. Dolayısıyla bütün o yükten, toplum baskısından, şeyden bir kurtulmak lazım. Sen hayatı bir kere yaşıyorsun. Bu da senin hayatın ve bir kere bir şansın var. Bunu dolu dolu nasıl yaşamak istiyorsan bir kere yaşayacaksın yani. Ee, ve bu nasıl bir hayatı seçmek istiyorsun? Bunu insanın kendisine bunu iyi sorması, çok iyi sorması. Ve bunun için de risk alması gerek. Özellikle yeni girişimlere atılırken, maceralara atılırken de şu ne olacak, bu ne olacak, aman işte çok mu risk alıyorum diye falan çok da düşünmemek lazım. En fazla ne kaybederim diye insanın kendisine bunu sorması. En fazla ne kaybederim? İşte bütün diyelim yatırımını, paranı kaybet. En fazla açıkta kalsan birisi, birisinin evinde kalırsın yani. Yani tanıdığın dostların vardır mı? Arkadaşların bir şekilde. Sokakta kalsan diyelim. Yani en kötü ne olabilir? Sokakta kal- kalırsan önemli olan seni seven dostların, arkadaşların olsun. Birileri bir, bir birisi bir kapı açar yani. Birisinin salonunda yatarsın, bir şey olmaz. En kötü olabilecek ne olabilir? Ama iyi olabilecek sınırsız bir potansiyel var. Sen mesela bir girişimde bulundun. Yeni bir girişim başlattın. Yeni bir kitap yazmaya başladın. Yeni bir işte YouTube kanalı kurdun. Ya da işte yeni bir eser bırakmaya başladın. Sanat üretmeye başladın. Dünyaya yeni bir girişimcilik örneği yapıp işte kendi firmanı kurdun. Yeni bir ürün geliştirdin. Bütün bunlara bir sürü fırsatları var. E başarısız olursan da başarısız olursun. Yapacak bir şey yok. Bir daha denersin. Bu bir öğrenme. Kaybedeceğin hiçbir şey yok. Başarısızlıktan öğreniyoruz sürekli. Zaten başarısızlık hayatın içinde sürekli. Yani. Deney yapıyorsan mutlaka başarısız olacak. Başarısızlıkla kurduğumuz ilişkinin daha böyle sağlıklı ve eğlenceli hale gelmek. Yani bu travmaya dönüştürmemek gerekiyor başarısızlığı. Böyle ben başarısız oldum diye böyle sürekli Bütün iç diyalogumuzu bunun etrafında kurarsak biz, bu sefer hikayeyi nasıl kurduğuna bağlı her şey aslında. Yani hayatta mutlu olmak istiyorsan kendinle kurduğun hikayeyi, hayatla kurduğun hikayeyi yeniden üretmen gerekiyor.